Merhaba arkadaşlar. Bugün üçlü flaşör devresinin nasıl çalıştığını inceleyeceğiz birlikte. Deneye geçmeden önce MOSFET nedir, nasıl çalışır ona bakalım birlikte. Bu kullandığım IRFZ44N isimli MOSFET. 3 ayağı bulunuyor. Gate, drain ve source olarak. Drain ayağı yukarıdaki demir plakayla şu şekilde kısa devre olduğu için ortasında. Ortadaki drain ayağıyla buraya bağladığım bağlantı arasında fark etmiyor. İstersen bu ayağı kullanabilirim, isterseniz yukarıdaki ayağı da kullanabilirsiniz. Evet, akım drain ayağından source ayağına doğru akar. Gate ayağını sadece tetikleme pin olarak kullanıyoruz genelde. Bir nevi kondansatör olarak pardon, kontaktör mantığıyla çalışabilir devre. Yani source kutbuna eksi, drain ayağına da bir ampul bağlarsak ve bunu gate ayağıyla tetiklersek ampul tekrardan biz gate ayağını eksi bir akım vermediğimiz sürece yanmaya devam edecektir. Bu yüzden bir nevi kontaktör mantığı çalışabiliyor diyebiliriz. Ortalama 1 amperden yukarı akımlarla çalışır. Daha düşük amperler için başka MOSFET'ler de kullanılabilir ama kullandığım MOSFET genelde 1 amperin üstündeki akımlarda kullanılıyor. Artı voltajla tetikleniyor. Ya 5 volt yeterli olacaktır MOSFET'in devreye girmesi için. Deneye geçecek olursak deneyimiz bu şekilde. Board mantığını bilmeyen arkadaşlar için artı işareti bu şekilde aşağı doğru hepsi birbirine kısa devredir. Ki eksileri de bu şekilde birbirine kısa devre hepsi. Harfler kısmına geçersek şu şekilde aşağıya doğru bunlar da birbiriyle paraleldir. Fakat şurası ayrıdır. 5 delik birbiriyle paralel. Bu 5 de kendi arasında paralel ve bu şekilde yana doğru devam eder. Ben o yüzden devreyi çok sıkıştırmamak için bazılarını yukarıdaki ayakları kullandım, bazılarını aşağıdaki ayakları kullandım. Deneye geçecek olursak şu şekilde bağlantısını yapalım. Beslemek için küçük bir trafo kullandım. 5 volt yeterliydi fakat ben 12 volt üstü bir trafo kullandım. Hızını ayarlamak için potansiyometre kullanıyorum ampuller için. Hızını bu şekilde düşürebilirim veya biraz daha arttırabiliriz. En son derecesi bu şekilde. Bağlantılara geçersek 3 tane direnç kullandık bu deneyde. 3 tane diyotumuz var. 3 tane MOSFET, 3 tane ampul, 3 tane de kapasitör veya kondansatör, nasıl isimlendirirseniz. Bir adet potansiyometremiz var ayarlamak için.
Şimdi bağlantıya geçersek daha önce anlattığım gibi bu 5 ayak birbirine paralel olduğu için MOSFET tam ortasında kullandım. Ve bunun için alttaki ayakları veya şöyle yan çevireyim. Arkadaki ayakları kullandım bazılarında. Ortadaki ayak bazen yetersiz olduğu için ortadaki ayak yerine yukarıya bağlantı yaptım. Çünkü videonun başında anlatmıştım. Ortadaki direğin ayağıyla şöyle daha yakından göstereyim. Direğin ayağı dolu olduğu zaman yukarıdaki ayağı kullanabileceğimi söylemiştim. O yüzden ampullerin diğer bağlantısını yukarı direğin ayağına bağladım. Arkadan görünüm bu şekilde. Direğin ayaklarının, source ayaklarının hepsini potansiyometrelere, pardon, kapasitörlere, kondansatörlere bağladım. Bunları bütün hepsinde yaptım. Aynı bağlantıyı. Source ayaklarıyla potansiyometrenin bir ayağını bağladıktan sonra potansiyometrenin diğer ayağını gate yani tetikleme kısmına verdim. Bunu 3 MOSFET için de aynı şekilde tekrarladım. Ve onların hepsi için aşağıdaki eksi kutbunu kullandım. Yani daha doğrusu beslemedeki eksi kutbunu kullandım. Diğer ayaklarda da ampullerin bir ucuna artı beslerken şu şekilde diğer uçlarıyla da direğin ayağını bağladım. Bunları diyotlarla bu şekilde gate tetikleme ayağını bir sonrakine, bir sonrakinin direğin ayağına şöyle daha net olacak sanırım. Evet. Buradan aldığım çıkışı diğerinin orta ayağına, onun aynı ayağından aldığım bakışı bacağı diğerini de orta ayağına bağlayarak en son tekrardan diyotlarla kenardaki üçüncü ayaktan alarak bunu da getirip ortadaki ayağına bağladım. Diyotlar içinse gate yani tetikleme ayağını kullandım. Bu ayağı da potansiyometrenin sinyal ayağına bağladım. Potansiyometrelerin çalışma mantığında ise toprak ayağı, sinyal ve besleme olarak geçer. Şöyle daha net. Toprak, sinyal ve besleme. Besleme ayağını buradan ampulleri bağladım, ayağa verdim. Ve buradan eksi, diğer taraftan da artı olarak beslersek. Deneyimiz bu şekilde.
Şu anda kondansatörlerin ne işlev yaptığını anlatıyorum. Devre çalışıyor. Kondansatörün mantığı depolama. Biz burada besleme ayağını çekersek depoladığı enerjiyi kısa bir süre kullanır ve sonra enerjisi biter. Aynı işlemi tekrarlayalım. Bu şekilde.